Gönlü, kulağı burada olan tüm Türkiye halklarına da çok teşekkür ederiz bu dayanışma için. Keza Cumhurbaşkanı bizzat yakından takip ediyor sevgili Sırrı Süreyya Önder'in durumunu ve hepimiz de size iyi haberler vermek için inanın dakikalar sayıyoruz. Sevgili Sırrı Süreyya Önder çok zor zamanların insanı. Yüreği çok zor zamanlara dayanmış, çok ağır olaylar yaşamış, görmüş, geçirmiş, ağır zamanlarda da çok büyük sorumluluklar üstlenmiş bir insan. Dolayısıyla bu zorlu ameliyattan da başarılı ve sağlıklı bir şekilde çıkacağına inanıyoruz. Beklentimiz, temennimiz bu yönde, umudumuz da bu yönde. Ameliyatın bitmemiş olması işlerin iyi gitmediğinin göstergesi değil. Ameliyatın uzun süreceği bekleniyordu zaten. Zor bir vakayla karşı karşıya olduklarını hekimler de söylediler. Ama zor olması başarılı olmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden biz büyük bir umutla bekliyoruz size iyi haberler vermeyi, sağlıklı haberler vermeyi, yoğun bakıma alındığını, hastane sürecinin hızla tamamlanacağına ilişkin haberleri paylaşmayı bekliyoruz.